Namjun bir yabancıyla mı evlendi? İnternetin sahte söylentilerle dolu olmasına rağmen, gerçek hala ağır basıyor ve size bu videodaki gerçeği söyleyeceğim. Önyargı, yalan ve yanılsamalar olmadan olanların gerçek resmine bakmanıza izin verecektir. Ve gerçekten neler olduğunu anlamanıza yardımcı olacak. Bir ünlünün hayatı genellikle sürekli kamu incelemesinden biridir. Paparazziden hayranlara ve çılgınlara kadar, orada her zaman ünlülerin sessiz hayatını ve arzulu düşünceyi kesintiye uğratmaya çalışan biri var gibi görünüyor. Bu nedenle, kime güvendikleri ve hangi bilgileri paylaştıklarına dikkat etmeleri gerekir. Bir dahaki sefere haberlerde bir ünlü gördüğünüzde, onların sizin ve benim gibi olduklarını unutmayın. Ancak ellerini sırlarını almaya çalışan çok daha fazla insan var, onlar için. Şöhret bir endüstri haline geldi. Bu yüzden bazı insanlar para kazanmanın her türlü yoluna başvuruyor. Bunlar arasında, ünlüler hakkında var olmayan gerçeklerin yayılması da dahil. Özellikle kişisel yaşam söz konusu olduğunda iğrenç. Bu haber aynı zamanda bir başka sahte. Kesinlikle güvene ilham vermeyen ve hayranların duyguları üzerinde oynanan çeşitli kaynakları okurken dikkatli olun. Burada birçokları etkileyebilecek önemli ve şaşırtıcı bilgiler anlattım. Güncel kalmak için buraya tıklayın.